Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox arkadaşlar tehlikeli bir oyunda karşınızdayım. Gerçekten arkadaşlar çok tehlikeli bir oyun. Bugün arkadaşlar korkunç öğretmen Baldi'den kaçacağız arkadaşlar. Gerçekten efsane olacak yani, oyunda böyle değişik değişik canavarlar vesaire çok şeyler var. Do you want to play diye hemen girelim. 9 dakika arkadaşlar. Şu anda zaman arkadaşlar normalde 10 dakikaydı. Biraz başkaları 1 dakika boyunca oynamış şu anda oyunu yani. Biz oyuna 1 dakika geç girmiş olduk şu anda tam olarak. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacı, bir dakika, çaktırma çaktırma çaktırma. Tamam abi, gözüme bir şey fırlattılar abi. Arkadaşlar oyunda değişik değişik canavarlar var abi. Değişik değişik şeyler var ve suratına şu şey gider mi abi artık, gözünü seveyim. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Arkadaşlar oyundaki amacımız 7 tane farklı kitap bulmak ve oyunda değişik değişik arkadaşlar böyle. Abi bir dakika, bu adam, bir dakika, buraya girdim. Kitap var abi burada. 8 artı 1 9. 7. Tamam, answer 41 oldu mu? Tamam, 1 de 7 oldu abi. 1 de 7 oldu. Oradaki arkadaşlar son numarayı sanırsam sallıyoruz baya bir şey. Abi bu ne? This is a bully. Bu o zorba yapan bir çocukmuş arkadaşlar. Buna değersek ölüyoruz. Zorba yapan <laughs> çocuk tipe bak abi. Abi bir de kitap var burada da. 9 7. Bunu arkadaşlar sanırsam sallıyoruz diye düşünüyorum. 41 yaptım bunu yine. Burada bir şey yok. Arkadaşlar oyun abi <laughs> gözünü seveyim, bu ses ne abi, bu ses ne? Abi. Abi sakin sakin. Arkadaş oyunda değişik değişik şeyler, zorba yapan çocuklar var, kötü öğretmenler vesaire var. Korkunç abi bir tane çocuk geliyor mesela. Abi buraya gelir gelmez girmez değil mi buraya ya? 6 12 12 salla bunu. Tam 3 tane kitap bulduk abi. Aa gelmiyor. Tam güzel geri döndü herhalde. Bakayım şöyle. Aa bak oraya gidiyor. Kolay gelsin. Bir tane de orada birisi var. Ne yapıyor öyle? Yumruk mu o? Ne öyle? O ne? Abi ne olduğunu bilmiyorum ama oraya gitmeyeceğim ben. Kaç abi buradan. Oyunda arkadaşlar dediğim gibi değişik değişik şeyler var. Ve korkunç öğretmen Baldi bizi kovalıyor arkadaşlar. 7 dakika zamanımız var. 4 tane daha kitap bulmam lazım. Ve yakalan ölüyor abi. Abi bu arada arkadaşlar like'lara abone olmayı unutmayın. Bugün ay, bugün diyorum abi, şurada bugün yazıyordu. Bugün dedim. Bugün we are gonna learn how to turn ourselves into the pickle. Ourselves'ı bilseydim, bir şey çalıştırmayı öğreneceğiz bugün diyor. Burada ne diyor? Mr. Harika was here. Abi harika adam buradaydı demek istiyor. Burada bir şey yok. Kolay gelsin, kolay gelsin abi, topuk. Topuk abi. Arkadaşlar vallahi abi abi abi. <gasps> Oo. Korkunç öğretmen Baldi. Baldi yakaladı bizi ya. Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi. Tekrar girebiliyoruz herhalde. Biraz böyle 5-10 saniye geçsin. Girebiliyor muyuz? Itemsler var. Burada çikolata falan, soda moda var. Speed potion var abi burada. Vallahi arkadaşlar uyuz oldum ya. Giremiyoruz herhalde tekrardan. Aa giriyoruz. 6 dakika diyor. Girdim. Ama bütün kitaplar tabii ki de silindi arkadaşlar. Bütün kitaplarımız GG oldu yani. 3 tane kitap bulmuştuk. Abi kazanamaz mıyız bunu ya?
6 3. Tamam, bir tane kitap buldum. Bir tane kitap buldum abi. Abi sakin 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 abi sakin. Öğretmenler, canavarlar falan filan abi ne oluyor gözünü seveyim ya. Baldi de ikide bir. Abi bu ne? Süpürge geçiyor abi oradan ya. <laughs> Arkadaşlar oyun inanılmaz farklı değişik ya. Süpürgeye değersek ölürüz diye korkuyorum ama ben hemen şuraya bir girdim. Bir şey yok, uyuz oldum. Kaç hemen. Değmedik abi süpürgeye. Abi. Enerjimiz de olsun, vallahi korkuyorum. 5 dakika zamanımız var abi. Sizce ne olur? Kitap bulamıyoruz bu arada. Ona da ayrı bir uyuz oldum şu an. Abi! İçinden geçtik birisinin. Bana bunları bazıları sanırsam bir şey ya zararsız abi bunların bazıları sanırsam. Kitap bulduk yine güzel. 4 9. Hemen salla. Abi biter birisi geliyor. Abi bir dakika. Burada bir şey var. Burada neler var? Baldi'nin resimleri vesaire var burada. Kitap var mı ki burada? Abi canım gidiyor. Ne oluyor? Kırmızı oldu etraf. Yo. Zaman az kaldığı için etraf kırmızı oldu. Abi bu ses ne? Gözünü <laughs> seveyim abi. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Fuku, abi Fuku kazanmış uyuz oldum yani. Neyse abi şimdi ciddi ciddi bir oyun daha atalım arkadaşlar. Vallahi bir oyun daha atalım. Benim moralim bozuldu abi çünkü. Agalar kitap bulup yok ediyoruz. Kitap bulup yok ediyoruz abi. Hadi bakalım abi şimdi. Birazdan arkadaşlar sanırsam hani yes diyelim abi hemen. Hemen kitap bulacağız abi. Sakin sakin. Bak burada gizli bir şey var. Aa. Gizli bir şey bulduk. Şansa bak, para bulduk. <gasps> Gizli duvardan para bulduk abi. Nadir bir eşya var şu anda üzerimizde. Gizli gizli duvarlardan geçiyoruz abi. Ne oluyor böyle? Exit var. Parayla bir yer açıyoruz büyük ihtimalle. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi oradan birisi bir şey geliyor. Buraya geldik galiba. Şöyle bir gidelim hızlı arkadaşlar, kullanmayacağım. Abi korkunç öğretmen abi ezme beni. Ezme beni, ezme beni. Tamam. Şöyle gidelim. Kolay gelsin. Abi. Şu odalarda büyük ihtimalle en az iki kitap var. En az iki kitap bulacağız gibime geliyor buralardan. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aman abi. Tamam tamam. Bu arada bunlar yer söylüyor arkadaşlar sanırsam Baldi'ye. Öyle bir durum mevcut. Bu arada arkadaşlar kitapları bulduğunuzda başkaları alamıyor mu ya? Onu anlamadım şu anda. Hiç kitap yok abi burada. Bir tane çocuk geliyor, hemen gir buraya. Abi beni tuttu çocuk. Çocuk beni tuttu. Lan bırak. Para var bende. Para vereyim sana. Abi. Ne yapacağım? Kaç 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 kaç. Oynayalım diyor abi, benim elimi tutuyor. Abi bunlar işkence abi bildiğin. Bunlar işkence bildiğin abi. Gidin buradan ya. Abi daha bir tane kitap bulamadım abi. Kitap yok piyasada. Millet hepsini aldı mı, ne yaptı? Nerede abi bu kitaplar?
Yok abi kitap mitap. Vallahi uyuz oldum. Şuraya girip bakalım. Yok. Allah Allah. Abi bir dakika abi. You got... Abi bizi oku öğretmen buraya attı. Burada ne var? Bakıyorum, kitap var mı? Respawn diyor. Makas var. Makas ne işe yarıyor acaba? Makasla gizli bir şeyler buluyoruz büyük ihtimalle ya. Bunların hepsi arkadaşlar password gibi bir şey abi, ben size söyleyeyim. Bunların hepsiyle değişik olaylara gireriz ama bir türlü giremedik yani, ona da ayrı bir uyuz oldu. 40 saniye diyor abi, ayrı bir uyuz oldum ya. Kitap bulduk. 2 3. Salla bunu da, tamam. Hemen ki abi burada bir tane makasla 30 saniye diyor. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane kitap bulduk. O kitap var burada galiba. Kitap var burada. Baldi buraya geldi hemen. Yer söylüyor abi. 8. Tamam. Tamam, güzel. Makası alabilir mi? Abi öğretmen var. Öğretmen var. 15 saniye. Sakin ol öğretmen. Kitaplar köşelere giriyor. İlla masanın üzerinde değil ha. Stop. Ruler time. Cetvel zaman. Abi nasıl cani bir okul burası ya. Makası bir... Aa, Baldi orada. Baldi orada abi, yapma ya. Ya Baldi. Baldi öğretmenim. Abi. Abi öldük ya. Abi cetvel. Abi buraya girdi agada. Abi abi tuttu çocuk beni. Abi yapma. <laughs> Öldüm. Öleceğim. Vuramıyor bana şu anda galiba sanırsam. Abi lütfen lütfen. Aa, kitap burada ne var? Click collect bir şey bulduk burada. Bu ne? Çaldım. Ne oluyor bilmiyorum abi. <laughs> Ne oluyor bilmiyorum şu anda. Baldi. Baldi oğlum vallahi bırak peşimi Baldi. Baldi vallahi bırak. Vallahi arkadaş o anda Baldi'den nasıl hayatta kaldık? Abi abi abi. Abi orada. Abi tokatlama zaman diyor. Tokatlama zaman diyorum. Nasıl bir cani okul burası? Nasıl bir cani Baldi ya? Makas ne işe yarıyor bu arada? Makas hiçbir işe yaramıyor. Büyük ihtimalle yarıyor da. Abi daha 5 tane kitap var. 5 tane kitap nereden bulayım abi? Kitaplar bu arada büyük ihtimalle random spamlanıyor. Öyle bir zorluk var yani. Bir şey yok. Abi korktum ya. Bu ne abi? Aa, kitap var. Burada da bir şey bulduk. 13 8. Salladım numara. 3 tane kitap bulduk. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz gibi. İyi gidiyoruz gibi. Baldi orada. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Zor zamanda arkama atacağım. Belki Baldi'yi bir saniyeliğine de olsa durduruyordur arkadaşlar. Aman abi. Abi çocuğun teki bana geliyor ya. Yine beni dövecek, tutacak kolumdan bir şey yapacak. Baldi'ye yardım edecek ya. Bunlar hepsi Baldi'ye yardım ediyor arkadaşlar. Hepsi. Baldi bunları nasıl şey yaptıysa süpürge dahil <laughs> herkes bu Baldi'ye yardım ediyor. Psikopat bir okuldayız. Kitap bulduk, çok iyiyim. Random spamlanıyor herhalde. Hemen salladım. O sallama olayını keşke yapmasalardı çünkü bari hani bir şey yapmayın da oyalamayın yani. Biz hızlı hızlı kitap alıp çıkalım abi. 4 tane bulduk. 3 tane kitap lazım.
Oradan geldiğime göre burası. Büyük ihtimal şu dolap, bir dakika, şu içinde makaslarla şöyle bir dakika bir şey çıktı demin. Ha, benim ismimmiş. Abi bakıyorum bir şey yok. Güzel güzel. Abi çok korkunç ya. Abi şuraya doğru gideceğim. Bak bu büyük abi, bak balgam attı. Ulan abi balgam attı suratıma. Gözünü seveyim, ne pis adamsın. <laughs> Abi bir dakika. Kitap abi. Baldi'nin sesi mi bu? Ses duydunuz mu abi? Aman abi sakin sakin. Sakin sakin. Kitap bulduk. 10 10. Haydi 10 yazayım. 2 tane kitap kaldı abi. Vallahi kazanabiliriz şu anda. 2 tane kitabımız kaldı abi. Abi. Bunu başarabiliriz abi. Dolapların içine falan yok değil mi kitap mitap abi? Burada yok. Diyor ki pin apple pineapple pen. <laughs> Abi nasıl bir şey bir mekan böyle ya. Çocuk ya çocuğa uyuz oldum ha. Aa, kitap buldum. 7 12 12. Bir tane kitap kaldı arkadaşlar. Bir tane kitap kaldı ya. Vallahi bir tane kitap kaldı abi. Ne yapacağız abi? Orada yol var mı? Yok. Abi. Hemen şu ileri sokağa girmemiz lazım. Kolay gelsin. Abi tokatlama zaman diyor. Buralarda yakın bir yerde arkadaşlar. Vallahi Baldi karşımıza çıkarsa büyük ihtimalle zor kurtuluruz. Bayağı bir kızdırdık abi Baldi çünkü. Ve benim de bir tane kitabım kaldı. Ve nasıl kaçacağımı da bilmiyorum. Kitap bulununca otomatik kaçıyor mu? Kaçmıyor mu? Ne oldu şu an? Neredeyim? Ne oluyor? Ne bitiyor? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tamam güzel. Değişik mekanlara geliyoruz. Buralarda kitap bulma şansımız bana göre. Aa, Baldi orada. <gasps> Görmedi beni değil mi? Görmedi beni değil mi abi? Kitap mitap yok burada. Aa, son kitap nerede? Baldi burada. Baldi burada, Baldi burada, Baldi burada. Baldi burada. Kaç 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 kaç. Baldi orada bir şey çözmeye çalışıyordu. Aa, kitap bulduk. 11 9 13 kazandık mı? 7 tane bulduk, kırmızı oldu. Nasıl kaçacağız? Exit kaçacağız. Exit, exit. Aynı exit diye bir yer vardı, hatırlıyor musunuz? Baldi kızdı abi. Baldi bağırıyor. Exit bulmamız lazım. Exit bulmamız lazım. Abi bu ne işe yarıyor ya? Bıraktım bunu. Aa, Baldi'nin yerini gösteriyor. Baldi arkamızda, güzel. Baldi arka tarafta arkadaşlar. Baldi'nin yerini gösteriyor. Abi yakalamış çocuk bunu ya. Bir dakika, yanından kaçacağım. Kaçacağım, kaçacağım. Kaçtım abi. Exit orada arkadaşlar. Exit orada. Let's play, bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım diyor abi. Topuk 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 topuk. Baldi'nin yerini gösterdik. Değişik şeyler demek işe yarıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Makas ne işe yarıyor? Onu da yorumlarda yazmayı. Abi beni öğretmenler odasına attı ya. Bir de balgam attı ya. Kaçamayacağız arkadaşlar. Öğretmen izinden kaçamayacağız abi. Şu anda aşırı uyuz oldum var ya. Öyle böyle değil arkadaşlar. İnanılmaz ya.
Abi Baldi bizim yerimizi ses duydu bizi. Birisi ispiyonladı bize ya. Abi ne yapacağız? Balgamcı var burada da ya. Kaçamayacağız arkadaşlar. GG olduk ya. Herkes oldu olsun arkadaşlar. En azından millete yardım ettik yani. Herkes nasıl herkese exit kapısını. Aa, exit var orada. Kaç abi, kaç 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 kaç, exit var orada. Bir exit'a gidelim. Exit var. Yetişebilir miyiz abi? Yetişebiliriz gibime geliyor. Gelsene Silir, gözünü seveyim. Kaçalım oğlum buradan. Burası ah. Sunnyvit kazandı abi ya. Neyse arkadaşlar, en azından ben yardım ettim yani 7 tane kitap buldum. Oyunu kazandık arkadaşlar. Baldi kazanamadı abi. Oyunu kazandık yani, biz hiçbir şey yapamadım. Bu arada sona gidince ne oluyor, bir dakika. Şu sona bir gidelim. Parkurda bitirelim. Değişik şeyler var burada. If you think the beating the coward, beni dövmeyi düşünüyorsan diyor, kötü bir zamandasın diyor. If you think the beating the coward, sen eğer beni dövmek istiyorsan korkak obi diyor. Çok zor diyor. Beni dövmen zor zaman falan filan diyor abim. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelip daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle değişik videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Hepinizi seviyorum. Size gayret unutmayın ve hoşçakalın.